Bir patlıyormuş.
Şu an çekiyor değil mi?
Çek.
Çekiyorum şu anda değil mi?
Kırmızı yanıp sönüyor mu?
Yanıyor sadece.
Tamam.
Bu da üzerinde çalıştığımız değerli hocamızın uçağı.
Gözlük nasıl lan? Çevirsene.
Merhaba, biz nerelere geldik, nerelere geldik?
Uçağı dışarı çıkartacağız şimdi. Hangar çekimi bitti, dış çekimlere başlıyoruz.
Hadi bakalım. Şu anda uçağın içinde kamera arkasındayız. Uçağın içini göstermek istiyorum. Arkadaşlar çalışırken. E, Buraklar çekim yapıyor.
Şimdi Fatih'le işte girişi kararlaştıracağız. Daha doğrusu açılar planlı. Sadece bir ön provasını yapacağız Fatih'le. Bu kadar şimdilik.
Heh.
İyi mi?
Cansın.
Tiler uçağı.
Bu uçak kirli kapa, kapı falan var.
Ne?
Beyaz beyaz yer. Mavinin hemen arkası. Oraya gidelim o zaman.
Tamam şu.
Arkasına gidelim.
Ha?
Burnunu diğer tarafa doğru çapraz tutalım.
Çapraz mı tutalım?
Evet. Diğer taraftan çekim yaparsak hani.
Tabii olunca uçağı geriye çekelim bence.
Tamam.
Her açıdan çekim yapabiliriz, onu düşünelim. Hangarları görmeyelim.
Gideriz yani.
Yok yok. Demek istediğim bu taraflarda değil de şu taraflara doğru duralım.
Oraya bir yere gittiğimizde oraya yakından başlarız çekmeye.
Jet, jetleri falan oraya gidip orada o park edebiliriz uçağı.
Ha, çok. Ben biraz önden e, takip ederim. E, olur.
Takip etme.
Çaprazdan.
Burada dur. Tripod gibi başla. Uçak böyle geliyor ya. Böyle başla. Sabit kal. Arkadan gidişin çekimi devam et.
Anladığım kadarıyla şimdi uçağı çıkartmak için zaten motor çalıştırmak için bir ters çevireceğiz.
Dışarı çıkaracağız.
Evet. Motorun çalışmasını burada alalım o zaman. Pervaneleri hemen bir görüntü çekeceğim ya.
Pervane. Tamam.
Evet.
Evet.
Yalnız, yalnız, yalnız buradan oraya da çalıştırarak gideceğim.
Ondan sonra bir daha çalışmasına gerek yok. İyi rüzgar var. Tamam.
Evet.
Yalnız motoru çalıştıktan sonra pervane çok kaza oldu. Kafasını kesip atıyor adamı.
Bayağı uzakta dur.
Yani diğerlerinde söylüyorum,
Ee,
Aha.
motor çalışınca pervaneye yanaşmayacak.
Uyarı.
Evet, çıktık.
Şimdi Burak, uçağın pervaneyle olan kısımlarını hemen alalım.
tamam.
Ondan sonra uçak bizim olsun.
Şimdi bak şu yürüyüşten korkuyorum işte.
Ah. Netlik gitti. iki,
Nereye var?
Netlik hep kaçıyor.
üç, dört, beş, altı, yedi.
Bir daha çekeceğiz.
Full gitti.
Tamam. Başlıyoruz, hazır mısın?
Şu anda mikrofonu yerleştirdik.
Şimdi
Burak ama bu yetmez ya herhalde. Yeter mi?
yeter rahat.
Burak al.
Burak son ne istiyorsun bir daha tekrarla abi.
Pardon. Güzel yere koydum tam.
Tamam. Ha, atmıyorsun.
Pardon, özür dilerim.
Sen şu an canlısı tam hoşuna gittiği için onun süzülmesine bakıyorsun öyle.
Tamam, sıkı.
Bir şey diyeceğim.
Bakıyorum ucuna falan gülüyorum.
Aynen.
Bir şey diyeceğim. Saçlarını dağıt. Sen kayıt dediğin zaman sen saçlarını diğer tarafa at. Atlama olmasın şeylerde.
Tamam. Başlıyoruz. Serdar'dan böyle geleceğim.
Ondan sonra oyununu yap. Geri kayma ile Özlem'i şu sizlik bir şey değil.
Nikon nerede?
Bilmiyorum.
Ee, yaslanmış durmaktadır. Ama cam hep açık. Simay. Simay.
Efendim.
Oğlum var ya, çok karizmasın lan.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yani şey, o bakışın var ya, fenaydı.
Fotoğraf.
Ha?
Arabadan her şeyi boşalttık.
Uçaktan.
Uçak.
Tamam.
Artist oldu ya, bunun aklı uçtu, aklı.
Benim öyle fotoğrafımı çek gel.
Nikon'la çekelim.
Tamam Nikon'la çek.
Durdu hocayla bununla mı röportaj yaparsın?
Tamam.
Bununla mı yaparsın, Nikon'la mı?
Fark etmez, siz yapın onu.
Nikon'la çekip.
Bunu, bunun şarjı bitti zaten artık.